Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Erhan Çelikel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 7 Nisan 2024. Artık kovanlara kat veriyorum. Burada görmüş olduğunuz 8 çıta arı var. Bir de şurupluk 9 çıta sayıyorum bunu. 9. çıtayı da kabartmışlar. Ana arı muhtemelen yumurta da atmış olabilir. Fazla sıkıştırmıyorum çünkü haftada bir geliyorum buraya. Alttan yukarı kapalı yavru çekiyorum. En az 2-3 tane. Aşağıya da 2-3 tane ham petek. Duvara da bir tane kasnak koyuyorum. Erkek gözü için. Şurupluğu yukarı alıyorum. Bu şekilde katımı atıyorum arkadaşlar. Şimdi hep birlikte videoyu başlatalım. Katımızı atalım arkadaşlar. Evet, sıcaklık çok yüksek. Yaklaşık bir haftadır Adana'da 30 derecenin üzerinde sıcaklık var. Mikrofonu takmadım. Belki sesim az geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi kısaca bir önce kontrol edelim. Şöyle geçen hafta vermiş olduğum, hatta çarşamba günü vermiş olduğum peteği kabartmışlar. Ana arı buraya günlük yumurta da atmış arkadaşlar. Şuralarda günlük yumurtaları görüyorum. Yani bu demek oluyor ki 9. çıtanın bu yüzünü atmış. Diğer yüzünü de kabartıyorlar. Burada yumurta yok ama şu bölgede yumurta var arkadaşlar. Ana arı yeni yumurta atmış. Yani kolaylıkla, rahatlıkla buna kat koyabiliriz. Yani aşırı bir soğuk Adana'da olmaz artık. Soğuk olsa da bu arı soğuktan etkilenmez. Şimdi katımızı yan tarafa koyacağız. Şuraya. Katımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu sene çok yağmur yağdı. Çok aşırı ot oldu. Evet, katımızı koyduk. Şimdi çıtaları çekeceğiz. Paket yavru olan, günlük yumurta çok olmayan kapalı yavrulardan yukarı çekeceğiz. Şuruplu birinci sıra yukarı alacağız. Bu şekilde çalışmamızı yapacağız. Bunda zaten yumurta var. Bunu yukarı almaya gerek yok. Araya ızgara koymuyorum. Narenciyeler var. Burada çiçek açtı. Onlardan kendilerine nektar getiriyorlar. Evet. Burada komple günlük yumurta, hatta sütlemişler larvaya dönüşmüş. Burası da aynı şekilde ana arı buraları komple geçmiş. Evet, biraz duman vereceğim. Arı yukarı çok çıktı, havalanıyor.
Kamerayı ayarlarken kovan biraz açık kaldı. O yüzden arılar hep yukarı çıktı. Üzerinde dalaklar vardı. Onları da temizledim. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama ses eğer düzgün olmazsa sonradan üzerine konuşabilirim. Edit yaparken. Çünkü arı sesi de çok. Güzel bal getiriyorlar dışarıdan. Şişirmişler petekleri. İyi bir şey. Evet, bakın kapalı yavrulu ama kenarları larva olmuş. Ana arı fark etmiyor aşağı yukarı ızgara koymayacağım için. Arı sıkışmadan amacımız katını koymak. Havalar çünkü sıcak gidiyor, hızlı gelişiyor arılar. Bakacağız, tam paket yavru bulabilirsek tam paket koyacağız. Evet, bu da sökülmüş. Ana arı yumurta atmış. Bu da yukarı konmaz. Bura çünkü komple yumurta. Ana arı da buralarda bir yerde olabilir. Evet, komple yumurta şu açık yerler arkadaşlar. Bunu da almayacağız. Bakıyoruz. Bismillah diyoruz. Evet, burada güzel. Bu alınabilir. Polenli, ballı, kapalı yavrulu, fazla yumurta olmayan bir petek. Erkek gözleri de var. Arkası da bu şekilde. Evet, bunu üst kata koyuyoruz. Buraya. Evet, arılar bayağı bir sardı beni. Geçen hafta cumartesi günü zeytinlere ilaçlama yaptık. Gece yaptığımız halde kokusundan arılar biraz agresifleşti. Şimdi buna da bakıyoruz hemen. Bir tane daha kapalı yavru koyarsam gayet güzel olacak. Evet, bu da komple kapalı yavru. Kenarları nektar, polen. Yani yumurta çok yok. Ana arı var mı ona bakacağım. Yani kontrolümüzde ana arıyla görürsek iyi olur. Evet, bunu da kata koyuyorum. Bu iki çıta yukarı için yeterli bence. Kenarına en dıştaki şeyi koyacağız. Şurupluğu koyacağız yukarı.
Evet, bu da güzel paket yavru. Bu da yukarı alınabilir. Bunun da yavru alanı geniş. Aşağıda da anaya yer açmış oluruz. Evet. Ana arı burada mı diye bakıyorum. Göremedim. Evet. Bunu da koyalım şimdilik yukarı. Belki diğer birini aşağı indirebiliriz. Şimdi son çıtaya bakacağız. Aşağıyı 10'a tamamlamıyorum. İlerleyen bal döneminde olabilir belki ama şu an 10 yapmayacağım. Aşağıyı 8 çıta, yukarıyı da ne olursa. 4 çıta, 5 çıta. Arının çıkacak yavrusu çok arkadaşlar. Burada günlük yumurta, bura günlük yumurta, kapalı yavru, kapalı yavru. 3 tane kapalı yavru yukarıda. Bunların çoğunluğu da çıkmaya yakın, bir haftaya çıkar. Bakın bu da kapalı yavru. Gayet güzel. Bu bile kata alınacak tarzda bir şey ama duvar çıtası olarak bu kalsın. Yani duvarın yanındaki çıta olarak. Bunun yanına kasnak koyacağım en dışa. Kabartsınlar. Yani arılar çalışsın. Anayı göremedim. Acaba şurupluğun altında mı? Neyse bakacağız. Bunu da buraya koyalım şimdi. Şimdi şurupluğu yukarı alacağız. Şu çıta kat da hoşuma gitmedi. Kısa gibi gözüküyor ama evet, bu çıtayı aşağı almayı düşünüyorum. Neyse şimdi burada dursun, sırasını şaşırmayalım. Şimdi şurupluğu kaldıracağım. Ve erkek hasadını da yapıyorum. Arkadaşlar. Erkek arı hasadını da yapıyorum. Eğer kapatmışlarsa. Evet, ana arıyı burada da göremedik. Anayı göremedik. Bunun anası boyalı diye hatırlıyorum sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Bu daha tam erkek gözlerinin tamamı kapanmamış. Dursun. Bunu yukarı koyalım. Evet. Erkek gözleri şurada kapanmış ama bura komple sonradan örmüşler. Anar da yumurta atmış. Bu kalsın. Bunu böyle olduğu gibi yukarı koyacağız.
Evet. Arılar maalesef çok agresifleşti. Normalde arılarım çok sakindi. Zirai ilaçlamayı yaptık. Kendi kendimize arıları bu hale getirdik arkadaşlar. O gün bugündür arılar sinirli. Sesim de geliyor mu bilmiyorum. Bakacağız bakalım. Evet, şimdi kenara kasnağımızı koyalım. Kasnak getirmemiş miyiz? Ben bir kasnak alayım geleyim. Kasnağımızı koyuyoruz en kenara. Ve sonra bir daha ana kontrolü yaparak duvar çıtasını koyuyoruz. Şimdi buraya bir tane ham petek giriyorum arkadaşlar. Ve sonra diğer peteklerini koyacağım. Şöyle ana arıyı görebilir miyim diye bakıyorum. Arı çok havalandı. Maalesef. Sokma eğilimi yapmıyorlar şu an. Beni sokamıyorlar ama çok havalandı. Ana arıyı görmeye çalışıyorum. Görebilirsem. Evet. Günlük yumurtaları var. Ama ana arıyı göremedik. Ana arı herhalde sonda. Ben göremedim. Yeni kabarmış petek olabilir. Bunu da koyuyoruz. 4, 5, 6, 7, bir tane daha ham petek koyacağız. Aşağıyı 8 yapacağız. Evet, bu da çıkmaya yakın.
Ana arımız burada da yok. Arkadaşlar, arımız çok havalanıyor. Burası Adana. Ne kadar uğraşsak da arı agresifleşiyor. Belki de benden kaynaklıdır. Evet, bu çıtada olmasını tahmin ediyorum annenin. Ana arının. Ana arı bu çıtada olabilir. Çünkü yeni kabarmış ve buna, evet, ana arı burada. Bakın kırmızı boyalı demiştim. Ana arı burada. Güzel. Ana arı da aşağıda. Bunu da koyalım. Bunun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'yi koyalım. 8'e de ham petek koyacağım. Yine. Evet, 8 çıta oldu şu an. Evet. Üst kat böyle olacak. 8 çıta. Alt kat böyle olacak. 8 çıta. Şimdi katını da koyuyorum. Evet, katı koydum. En dipte şurupluk. Yanında kapalı yavrulu. Yanında kapalı yavrulu. Ben soldan gidiyorum. Yanında kapalı yavrulu. Yanına da bir tane ham petek koyuyorum. Toplamda 3 ham petek bir kasnak koydum. Aşağısı 8, yukarısı 4, 12 bir de şurupluk. Bunu alıyoruz. Evet. Şöyle alt katın üstünü şöyle hafiften kapatıyorum. Ve üstüne Çuvalımızı koyuyoruz. Arımız sıkışmasın, oğula meyil etmesin diye katını koydum arkadaşlar. Bu bugün koymuş olduğum ikinci kat. Bir iki kovanım daha var böyle kat koyacağım. Ve kapatıyoruz. Evet, katımızı bu şekilde koyduk. 2024 yılının ballık katlarını koyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah bir şey anlamışsınızdır. Yaptığım işlemi gördünüz en azından ama arıların sesinden belki bir şey anlamamışsınızdır. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Bakın orada bir tanesine daha kat koydum. Bu ikinci oldu. Birkaç tane daha var. Şu yanda yanlış hatırlamıyorsam bu da kat atılacak. Bakıyorum 8-9 çıta olana hemen katını koyuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese sevgiler, saygılar.